Herkese selam. Değerli arkadaşlar, resim yoktur. Tahminler sesli olarak verilecektir. Bugün yüksek oranlı 15 Eylül pazartesinin tahminlerini sizlere sesli olarak söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki kazanç sistemlerine alakalı da bilgilendirme yapacağım. Nasıl kazanacağınızla alakalı da bilgilendirme yapacağım. Dikkatli dinleyelim. Şimdi biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde yeni sezonla yeniden başladık ve yeni sistemler tamamen yeniden başladı. Yine başladık rekorlar kırmaya. Biliyorsunuz ki yeni sezonun ilk rekorunu Çılgın Oran'ın kazandırdık. Bununla alakalı da zaten genel bilgilendirme yapıyorum. Videoları dinlemeyenler her zaman zaten kaybeder, bunu her seferinde söylüyorum. Çılgın Oran'la alakalı da zaten daha önceden de bunu söylemiştim. Çılgın Oran'da rekor olacağını söylemiştim ki ilk rekoru kazandık. Daha fazla oynayanlar da oldu. Şimdi her zaman şunu söylüyorum. Hayatınızda arkadaşlar yani heyecan katacak, sizleri işte hayale kapacak, hayal kurduracak, işte o hayali gerçekleştirecek, sonra tekrar yeni bir hayal kurduracak şeyler lazım. Bunu da maddiyat olarak biliyorsunuz ki önemli bunlar için. Şimdi bir ay uzun süre diyenler var. İşte haftada bir iki kere kazanç, işte iki kere kazanç olsa işte nasıl olacak diyenler var. İşte aylık olarak çılgın oranda işte her gün nasıl sabretip oynayacağım diyenler var. Arkadaşlar ne bir ay sonra, ne işte 10 gün sonra, işte ne 3 ay sonra, ne 5 yıl sonra, ne de 10 yıl sonra sizi bekleyen bir yüksek bir kazanç yok. Yani kazanabileceğiniz bir durum da yok daha sonrası için. Geleceğiniz için hiçbir şey yok. Ama çılgın oranda bir ay içinde hiçbir şekilde başarısız olmadı. Ve her zaman ne diyorum arkadaşlar, 15 milyon altına hiç inmedi çılgın oran. Çılgın oranda da biliyorsunuz ki kampanyalar yaptık. Çok kişi kampanyadan yararlandı. Şu anda tek kupon üyeliğinde kampanyadan çok kişi yararlandı. Yani güzel geçti ve bunu ben her seferinde söylüyorum. Tamam, Cuma günüyle alakalı zaten hiçbir zaman kazanmadığı zaman kazandı demedik. Neyse onu paylaştık. Kazanınca paylaştık. Kazanmayınca zaten ne paylaşacaksın? Bir şey kazanmamış. Cuma günü zaten biliyorsunuz ki inanılmaz gol iptali oldu. Çok değişik şeyler oldu. Penaltı, yani 11 tane penaltı atılamadı. Saçma sapan şeyler döndü. Tabii ki bunu her seferinde söylüyorum. Yani şikeye yapılacak, yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani gol iptali, şike, bunlara yani elinden bir şey gelmez. Ama her zaman ne diyorum? Onlar istediği şeyi yapsın. Biz düzenli oynadıktan sonra biz kazanırız arkadaşlar. Yani bir sürü kazanç sistemi var. Biliyorsunuz ki 1 ile 6 sistem arası sizlere açık. 6 ile 12 arası Toplamda 15 tane var. 6 tane, 6 ile 12 arası da üyelere açık. Yani bir yılını tamamlamış üyelere açık. Bir yılını üyeliğini tamamlayan kişileri de diğer üyelikleri de tavsiye ediyoruz. Sistemlere anlatım yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar düzenli şekilde şunu söyleyeceğim. Düzenli şekilde bir ay beğeni atıp yorum yaparsanız, yapacağınız yorum da sadece biliyorsunuz ki başarılar, teşekkürler, bu kadar. Başka bir yorum kabul etmiyorum zaten. Büyük emekle sarf ediyoruz. Herkes diyor işte hocam niye diğer tahminlerden atmıyorsun, niye böyle yapıyorsun, niye şöyle yapıyorsun yazanlar var. Ben de şunu söylüyorum. Niye videonun tamamını dinlemiyorsunuz? Neden beğeni atmıyorsunuz? Neden bir tane yorum zor değil yani teşekkürler yazacaksınız, bu kadar. Yani zor bir şey değil. Bunu yapmadığınız sürece ben de üst gruplara, üst seçime, üyelerin tahminlerine geçmem. Çok basit arkadaşlar. Her gün paylaşım yapıyoruz genelde. Paylaşım yapıldığında zaten fazla izlenme olursa hemen ertesi günü atıyorum. İzlenme olmasa atmıyorum. Niye? Yani böyle bir şey yok. Yani ben bu kadar emek vermişim. Bu kadar paylaşım yapmışım. Bakıyorum beğeni az, şey yok. Videoda kazanç yok. İşte topluluk bölümüne atıyorum. Orada atıyorum, bir şey yok. Yani şunu da söyleyen var. Mesela işte kazanç sağlasa beğeni atıyoruz. İşte sağlanmadığı zaman arkadaşlar milyonlarca kazanç oldu. Bakın bakalım hangisi atmış beğeni. Toplasanız 20-30 beğeni var. Tamam diyeceksiniz ki şimdi hocam 500 bin 1 milyon kanalı olan var. Onda da 50-100 yorum var. 50 tane 100 tane beğeni var diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben de işte bunu kaldıramıyorum. Yani böyle bir şey yok. Hani yıllardır paylaşım yapıyoruz. Yıllardır da bu kadar büyük kazanan kazandıran yok. Ama yine de aynı şeyi yaşıyoruz. Böyle bir şey gerek yok. Yani bir ay boyunca düzenli yaparsanız ben de devamlı tahminleri değiştireceğim. Üyelerin tahminlerini de atacağım. Bir beğeni atacaksınız. Bir de sadece teşekkürler veya başarılar yazın. Yeterli arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bir de ricamdır arkadaşlar. Gönderi bölüm var biliyorsunuz ki. Arka plana geçtiğinizde kanalın işte videolar var. İşte short videoları var. Oynatma listesi var. Onun yanında zaten gönderiler bölümü var. Oraya resimli paylaşım yapılan bölüme de bir beğeni atarsanız memnun olurum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni kampanya sürecimiz devam ediyor. Yeni kampanya sürecimizde de en fazla tercih edilen sistemimiz tek kupon üyeliği. Şimdi arkadaşlar tek kupon üyeliğinde de kampanya yaptım. Biliyorsunuz ki çok fazla kişi katılım sağladı. Güzel de kazanç sağlandı. 5'te 5 yaptık tek kupon üyeliğinde de. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki gol üyeliği var. Gol üyeliği haftalık olarak 5000 TL. Bunda 600 var yok seçiminden gönderiliyor. Ortalama 1000 TL'den oynuyorsunuz. Nasıl oynuyorsunuz? 1000 TL atıyorum. Kasanızı 7 güne bölüyorsunuz arkadaşlar. 7000 TL diyelim ki kasanız var. Ya da 3500 500 TL'den oynayacaksınız. 500'e bölüyorsunuz. Günlük oynuyorsunuz. Oranlar 5 ve üzeri gönderim sağlanıyor.
5 oran ve üzeri. Bu sistemimizde de yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlarımız bu şekilde devam edebilir ama minimum tavsiye miktarımız 1000 TL, bilginiz olsun. Kasanızı bölüyorsunuz. Başka herhangi bir bahis yapmadan düzenli devam ediyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar tek kupon üyeliğimiz var. Tek kupon üyeliğimiz 25.000 TL yerine 10.000 TL'den sizlerle şu an güzel kazanç oluyor. Aynı şekilde devam ediyor. Tek kupon üyeliğimizi biliyorsunuz ki arkadaşlar işte asgari ücret alan emekli büyüklerimiz, işte yavaş yavaş devam etmek isteyen herkes tek kupon üyeliğini satın alıyor. Tek kupon üyeliği de arkadaşlar ortalama 10, 15, 20 oran üzeri de olduğu oluyor. Bazen 50 oran bile 100 oran bile oluyor. Tabii ki bu sistemde de kasa kuponu niyetinde gönderdiğimiz sistemden gönderiyoruz. Örneğin bir kazanç olmuyor. İkinci kazanç olmazsa direkt kasa kuponu atıyoruz tek kuponu üyeliğinde ekstra olarak. Onu oynuyorsunuz. Bunun dışında zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu da kasanızda 1000 TL'den oynayabilirsiniz. 7'ye bölüyorsunuz. 7000 TL günlük oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Düzen kuruyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir şey var. Kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimizde 30 ve üzeri oran, bazen 500 oran oluyor, bazen 1000 oran oluyor. Belli olmuyor. Bunda normal atılıyor zaten. Ama çok yüksek oranlı kuponlar da bundan çıkıyor biliyorsunuz ki. Bu sistemimizde arkadaşlar 60.000 TL yerine 40.000 TL'den haftalık yararlanabilirsiniz. Bu sistemimizde de arkadaşlar tavsiye miktarı 1000 TL'den haftalık 7000 TL'den günlük 1000 TL'den oynayıp kapatabilirsiniz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Düzenli şekilde oynadığınızda atıyorum haftada bir tane bile kupon geldiğinde atıyorum 50 oran 1000 liradan oynuyorsunuz. 50.000 lira geldi. Zaten ödediğiniz rakam atıyorum oynadığınız rakam diğer ekstra kuponlarla beraber atıyorum tahmini olarak söylüyorum size. Yani minimum 200-300 bin civarı kazanç sağlıyor. Şimdi şöyle örneğin şöyle bir şey oluyor. Diyelim ki haftanın ortalama kazancı 4 gün diyoruz mesela. Başarı beklediğimiz 4 gün. Bu 4 günde daha az kazanç olursa ekstra kupon atıyoruz zaten. Yani bir kuponda atıyorum işte üyeliğini baz alırken, işte oynadığını baz alırken bunu tamamen kurtaracak şekilde ayarlanıyor. Yani bu genel olarak zaten gönderim sağlanıyor. Bu şekilde zaten söylüyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar bu üyeliğin dışında Şöyle bir şey var. Ters köşe üyeliği. Ters köşe üyeliği nedir? Çok kişi hani neden ters köşe işte orasını anlamadım vesaire diyen var. Arkadaşlar ters köşe üyeliği çok farklı bir sistem. Günlük 6 kupon, bazen 10 kupon oluyor. Belli olmuyor. Ama gün içinde de kupon çıkıyor. Ters köşe üyeliğinde atıyoruz. Yüksek oranlı arkadaşlar 500 oran, 1000 oran, 10.000 oran belli olmuyor. Onda da zaten rekoru kırdık biliyorsunuz 1 milyon 300 bin lirayla. Daha ileriye de gideceğiz. Hani bizim hedefimiz o şeyde tek kupon üyeliğinde normal olarak 50 TL ile işte 12 milyon 500 sınırı bulmak. Tabii ki 12 milyon 500 bulmana gerek yok. Her zaman söylüyorum. Büyük düşüneceksiniz ki işte 8'e düşer, 7'ye düşer. 8 milyon kazanırsın, 7 milyon kazanırsın. Ama onu kazanırsın. Bu sistem kuponu gönderiliyor arkadaşlar. Genel olarak sistem kuponla oynanıyor ters köşede. Onu oynarken de diyoruz ki 50 TL atıyorum 100 TL iki tane kupon yapın ekstra olarak. Hepsi geldiği zaman da zaten hem oradan kazanmış oluyor hem sistemden kazanmış oluyor. Sistem bu şekilde ters köşe üyeliği. Ters köşe üyeliği de arkadaşlar şu anda haftalık 75.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çılgın oran, her zaman söylüyorum, dünyanın en büyük yatırımı çılgın oran. Ne işte Bitcoin'miş ne başka bir şeymiş. Çılgın oran, çılgın oran yine çoğu kişiyi arkadaşlar hayallerine kavuşturdu. Çılgın oranda son zamanlarda da zaten bayağı bir kazanç olmadı biliyorsunuz ki. Ama ne diyorum her zaman, böyle kazanç olmadığı zaman bir yerde patlıyor. Büyük kazanç oluyor. Zaten bu da gerçekleşti. Şimdi son bir aya baktığımızda da son bir ayı tamamladık çılgın oranda. Çılgın oranda son bir ayda arkadaşlar 34 milyon 400 bin lira toplam kazanç sağlandı. Ben her zaman mesela 15 milyon üzeri diyorum. En az 15 bin diyorum. Yani bu sene 100 atıyorum 100'ü geçme şeyimiz var. Nasıl söyleyeyim size? Hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda da 100 milyonu geçme istiyoruz. Zaten her zaman büyük hedef koyduk ve onlara da her zaman yaklaştık biliyorsunuz ki. Çılgın oran biliyorsunuz ki arkadaşlar 50 TL ile 150 TL arası gönderiliyor kuponlar. Bunların içinde sistem kuponları da var artık biliyorsunuz ki düz MS kuponları da atılıyor. 50 TL'de bakıyorsunuz ki 15 tane 10 tane MS maçı var. 3 veriyor, 5 veriyor milyon olarak. O şekilde arkadaşlar onlardan da denk gelsin amaç. Onu da zaten şu anda çoğunu da başardık. Çoğunda da kazanç sağladık. Çılgın oran haftalık olarak arkadaşlar şu anda 200.000 TL. Normal biliyorsunuz ki 250.000 TL, 200.000 yaptık. Kampanya olarak haftalık 200.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Sistemimize bahsettiğim gibi 30 ila 100 arası kupon gönderiliyor. 50 TL ile 100 150 TL arası oynuyorsunuz. Düzenli oynuyorsunuz arkadaşlar. Kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu da tekrardan sizlere söylüyorum. Düzen kuruyorsunuz. Bu düzen doğrultusunda da zaten her zaman kazanırsınız. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Her büyük kazancı kanıtladık. Geçmişe bakabilirsiniz. Bazıları sistemleri anlamaya, videoları dinlemezseniz anlayamazsınız. Videoları dinleyin. Nasıl oynuyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Mesela bazısı var, işte olasılık paylaşıyorum, yazıyor. İşte hocam 100 bin liralık oynanmış, 400 kazanmış, 300 bin kar, bu başarı mı gibi. Ya arkadaş sen hayatın boyunca ne zaman 300 bin kazandın? Hani günübirlik olarak bunu düşünmeyin arkadaşlar. Üyeliğinizin sonundaki önemli olan kazanç. Yani bir ay boyunca oynamışsın, bir ayın sonunda ne kadar kazanmışsın? Ara ara kazanç olmuş. Toplam ne kadar kazanmışsın? Önemli olan o. Bir gün 100 kazanırsın, bir gün 500 kazanırsın, bir gün daha fazla kazanırsın. Bunun toplamı sana önemli. Gerisi önemli değil zaten. O yüzden de her zaman ne diyorum arkadaşlar? Düzenli şekilde oynadığı sürece her zaman kazanırsınız. Tabii ki riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız arkadaşlar. Yani çoğu kişi riske girerek geldi. Yine çılgın orana yeni üye geldi. Hani geçen videoda bahsetmiştim. Yani çok yanlış şeyler yapmış. Ama ne oldu? Toparlandı. Şu anda sözünü de tuttu. 3 aylık alacağım dedi. 3 aylığı da aldı. Şu anda düzenli devam ediyor. Çılgın oran en büyük yatırımdır arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Tabii ki buranın tahminleri, üyelerin tahminleri aynı değil. Zaten aynı olamaz. Bunu da tekrardan söylüyorum. Yani bir şeyleri birileri hak etmesi lazım ki paylaşım olsun. Bunu her seferinde söylüyorum. Yani beğeni yok, yorum yok, izlemiyor, içinden kupon arıyor, söyleneni arıyor. Ondan sonra da çok affedersiniz yani derler ya çakallarla uğraşılmaz diye. Bu da aynı şey yani. Başka şey peşinde onlar o yüzden. Onlar üye olayım, kazanayım, ilerleyeyim, hayatımı devam ettireyim değil. Onlar şeytanlık peşinde. O yüzden de öyle insanlara da zaten her zaman uzak durmasını istiyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. O an üye olacaksanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. O an hemen 30 saniye içinde ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi atıyoruz, okuyorsunuz. Ondan sonra zaten o güne ait tahmininizi gönderiyoruz arkadaşlar. Ondan sonraki tahminler de zaten gece 12 ile 6 arası herkese aynı anda gönderip sağlıyoruz. Bu şekilde gönderip sağlandığında düzenli devam ediyorsunuz. Kazanç sağlasın sağlamasın fark etmez. Hiçbir şekilde kimse yazmıyor. Düzenli olarak kuponlar gönderiliyor. Düzenli olarak bilgilendirme yapılıyor. Düzenli olarak ekstra kupon gönderiliyor. Sadece gönderildiğinde siz beğeni atıyorsunuz. Bu kadar. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok.
Üyelik harici hiçbir şekilde arkadaşlar rahatsız etmeyin lütfen. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hazırsınız, karar verdiniz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz, başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bunun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Tüm üyelik bilgilendirmesini yaptım. Nasıl oynayacağınızı da size anlatımını yapacağım. Şimdi kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki kasa kontrol yöntemi bu sene yine devam edecek dedim. Geçen sene biliyorsunuz ki çok az kasa kontrol sistemi yaptık. Bu sene bir ay, 1,5 ay daha devam edecek. Ondan sonra kasa kontrolsüz devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki tüm sistemi değiştirdim. Çok büyük değişiklikler yaptım. Kimsenin tutturamadığını, kimsenin yapamadığını yaptık. Çok büyük kazançlar, çok büyük oranlar kazandırdık. Şimdi bugüne ait arkadaşlar sizlere 3 tane tahminim var. Üçü de sürpriz denilecek tahminler. Bugün için arkadaşlar 19.30'da Hellas Verona karşılaşması var. Bu karşılaşma ilk tercihimiz. Her zaman ne diyorum? İlk tercih arkadaşlar önemli olan, yani oynayacağınız olan aslında odur. Diğerleri sürpriz. İlk tercihimiz ilk yarı 1.5 üstü arkadaşlar. 3.10 oranı var bu karşılaşmada. Demek ki 1.5 üst beklenmiyor. Bu kadar oran vermişler gibi düşünebilirsiniz. Bu tahmin arkadaşlar diyelim ki bu tahminden sonra diğerlerini söyleyeceğim. 1.5 üst oynadınız baştan. Oynadıktan sonra arkadaşlar oran arttıkça 1.5 üst oynayabilirsiniz dakika 29'a kadar. Baktınız ki 29'a kadar oynadınız, gol yok hala. Gol yoksa arkadaşlar 0.5 üst, yani ilk yarı bir gol. Gol olana kadar oynayın. Kasanızı sadece kurtaracak kadar. Yani oynadığınızı kurtaracak kadar. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer ki biliyorsunuz ki 0-0 biten maçlara eğer gol tercihi ise ikinci yarıya 2.5 üst oynuyorsunuz. Eğer gol tercihi değilse tarafsa tarafa oynuyorsunuz 1.5 üst. Gol tercihi 2.5 üstse 1.5 üst oynuyorsunuz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim. 0-0 biterse 1.5 üst ikinci yarıya kasa kontrol yapabilirsiniz 0-0 biterse. Ama böyle biteceğini beklemiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Beklemiyorum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bunu söyledim. Bunun dışında ilk yarı 2.5 üst tercihi arkadaşlar. Bu ikinci sürpriz tercihimiz 8.53 oranı var. Bu tahmin olarak da bunu baştan oynuyorsunuz. Şimdi diğer tercihi de söyleyeyim. Diğer tercihimiz de ilk yarı skoru diğer tercihi. Yani ilk yarı bir taraf ve iki taraf fark etmez. 3'ten fazla gol atması anlamına geliyor. Bu tercihte 26 oranı var. Şimdi nasıl oynuyorsunuz? Örneğin skoru oynadınız. İlk yarı diğer skorunu oynadınız. İlk yarı 2.5 üstü oynadınız. İki tercih oynadıktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İki tercih ne o kadar oynadınız? Diyelim ki 10.000 lira oynadınız.
Diğer tercihe de oynarsanız eğer, atıyorum ilk yarı 1.5 üstte de atıyorum 10.000 lira oynarsanız olmaz. Neden olmaz? Çünkü oynadığınız rakam toplam 30.000 oluyor. Hiçbir işe yaramaz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sürprizler gelmezse, sadece 1.5 üst gelirse yine kurtaramazsınız. O yüzden şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk tercih 15.000 oynuyorsunuz. Diğerlerine 10. Ben tamamen örnek veriyorum. 1000 lira 1000 lira da oynayabilirsiniz. Herkesin kasasına göre. Nasıl oluyor? Bu şekilde oluyor. Sürprizleri 10.000 10.000 oynadınız. İlk tercih 15.000 oynadınız. Amaç kasanızı kurtarmak. Bunun dışında zaten kasa kontrol yapacaksınız. Ekstra oradan da gelecek. Ayrı mesele. Ama tamamen ilk yarı 1.5 üstünden bunu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Toplamda 3 tane tercih sizlere söyledim. Bu tercihleri de söylediğim gibi değerlendirin. Benim söylediğim şekilde değerlendirdiğiniz sürece arkadaşlar her zaman kazanırsınız. Yani bunu her seferinde söylüyorum sizlere. Geçen mesela topluluk bölümüne bir maç atmıştım. Birden bir. Galiba dün atmıştım. Birden bir tercihi. Deplasman 3-0 kazandı. Çok şike olunca, çok farklı şeyler olunca birden bir tercihi attım. Mesela bir tanesi yazmış onunla alakalı. Hocam kazandım teşekkür ederim diye. İşte maç 0'dan 2 bitti. Nasıl kazanmış arkadaşlar onu söyleyin mesela. Videoları dinliyor çünkü. Videoları dinlediği için de kazanıyor. Çünkü her zaman ne diyorum? Gol tercihi olduğu zaman ikinci yarıya 2.5 üstü oynayın. Eğer gol yoksa dakika 70-69 1.5 üst tekrar oynayın diyorum. 2.5 üstü oynamış. 2.5 üstün oranında 4 oranı vardı. Kazandı. Yani dinlerseniz ne yapacağınızı da bilirsiniz. Her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Güzel tercihler var bugün. Güzel tahminler var. Arkadaşlar düzenli şekilde bir ay boyunca bakın. Buraya geldiniz, kanala geldiniz. Düzenli şekilde baştan sona videoları dinleyin. Yani zor bir şey değil. Dinleyin. Beğeniye basın. Yazarsanız başarılar ya da teşekkürler. Bir tane yorum atın. Yani sadece bir de biliyorsunuz ki topluluk gönderi bölümüne beğeni atın. Bir ay boyunca ona göre ben de yüksek oranlı farklı tahminler, önceki gibi ilk yarı MS'ler hepsinden sizlere paylaşım yapmaya devam edeceğim. Bu yönde zaten çok istek var. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, tüm bilgilendirmeleri yaptım. Her zaman söylüyorum, şansla değil bilgiyle kazanın. O yüzden de bir şeyleri Ya başarmak için gayret gösterin. Gayret göstermeniz için de başarılı olmanız için de riske girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Başlangıç yapacaksınız ki devamı gelsin. Başlamadan da hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.